Bak sana gel. O ne oğlum ya? Ben de, ben de. Arka, bir, vardı, bir de düştüm. bak bir şey var de S2'de ayakta. Korkuyoruz. Kanka orada tarafıydı. Nice. 77. 77

Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. yine kalamadık. De, de. ya. Baş bence bu şey. Kutsası yok Kanka deşi sen. yok, stop yok. Kanka konuş ben de gözünü. Ne yapmasın demiş. Ne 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 yapmasın? Ey boş sofrıya <laughs> hiç <saygı>. <laughs>